Hadi oğlum, hadi oğlum. Çıkar. Ay, ben seni yerim, yerim, yerim. Götünü de yıka benim. Her tarafını yıka, yıka. Balığımı da yıka kızım benim. Yat, yat anneciğim. Yat, yat. Yat, yat da yıkayamadım. Yat. Yat, şampuan nerede bunun? Ha. Dur. Dur anneciğim. Hayır, hayır. Gel. Gel. Gel anneciğim. Aferin oğluma. Hanimiş benim oğlum. Hanimiş. Hanimiş, dur. Dur. Hiç de güzel olmuyor. Gel. Gel annem, gel annem, gel annem. Ay. Dur. Ha. Çıkın. Dön böyle, dön böyle. Ha, aferin. Bitti, bitti, bitti. Hadi çıkıyoruz, hadi. Bitti. Bitti. Çiko'yu yıkadık. Aferin oğluma. Gel, gel annem sen. Gel annem, hayır. Havlusu vardı bunun ama.
Vardı.
Aferin oğluma benim. Aferin benim tosunuma. Aferin benim güzel oğluma. Aferin. Çikom benim. Şimdi ödül maması yiyecek benim oğlum. Ben vallahi ödül maması yemem kızım. Babam yok, beni sen yıkıyor. Bana tavuk veriyordu babam. Değil mi anneciğim? Akşama da Yelda yıkanacak. Tamam, hayır çıkma. Tamam, dur, dur. Dur. Annem, annem bunu ha bakalım, dolabı aç. Dolapta var mı? Yok değil mi? Şu şeye bak bakalım yavrum, aç kapıyı. Ne onun adı? Hadi bıcık bıcık yaptı benim oğlum. Bıcık bıcık yaptı benim oğlum. Aferin oğlum benim. Bıcık yaptı benim oğlum.
Sürpriz kahramanlar. Altı çilek tadında yoğurt, üstü sürpriz oyuncak. Eğlenceli oyuncaklı yoğurt. Yeni Danone Sürpriz.
Hı.
Altın ya da pırlantalarınızı getirin. En iyi fiyata Zen pırlantalarla değiştirin.
Böyle yapıyordum. Gel dur dur dur.
Türkiye'nin
Çiko. Çiko gel. Gel. Anam benim oğlum gel sileyim ben de. Gel gel. Tamam. Kurutmaz hiç sevmiyor süpürgeyi, bunu hiç sevmiyor arkadaşlar. Sevmiyor. Kendi kendine kuracak. Tamam tamam. Tut oğlum bunu koy dolabımıza. Buldun mu? Ay. Anam ben onu yerim yerim. Cici oldun ya annem sen. Cici oldun ya. Çiko gel. Gel. Ay, kurutayım annem, böyle kurutayım seni gel.
Çılgın kimya hocasıyla
Bu sefer niye patladı ben de anlayamadım.
Hadi Ekrem'iyle asabi müfettişi
Birden patlılar çocukların üzerine dört nala gelmeye başladılar. Çekin, çekin çocukları aradan.
Camı örtelim de cereyan yapmasın yavrum.
Yeni öğrencisiyle Komedi
Hasta olur. Camları kapatın. O şeyin kapısını da kapatıyor çocuğum. Bizimkilerin kapısını. Heh.
Onu sakın kendinize benzetmeye çalışmayın.
Tamam. Anam anam yerim onu yerim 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 yerim. Benim önüme bak bak açtı da beni.
Akşam Show TV'de.
Ay ay ay. Sileceğim zaten divanı. Örtüsünü kaldırdım. Silsin kendini bas. Anam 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 anam. Anam.
Ya kimse kim? Sana ne? Seni ne ilgilendirir? Kalbim attı, heyecanlandım.
Tamam. Bitti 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 tamam. Şunu da makineye koyalım.
Bir hataya
Çek yıkayalım. Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler de çok çok iyiyiz. Hayır Çiko, Çiko hayır, yıkandın gel. Gel mama vereceğim. Hayır. Çiko hayır. Havası. Ay ne yapıyorsun annem, gel. Gel düşeceksin yavrum. Ah böyle ah. Sen beni niye dinlemiyorsun Çiko? Düşeceksin ya be yavrum.
Aa, niye çıkıyorsun dışarı? Ay, yıkadım yani Çiko'yu, çıkmasın. Çıkma Çiko, çıkma, mama yiyeceğiz şimdi. Hadi gel. Arkadaşlar, ben Çiko'yu yıkadım tertemiz. Şimdi birazdan yemekten sonra da Yelda'mı yıkayacağım. İnşallah. Şimdi çocukları bir karnını doyurayım inşallah. Ondan sonra Yelda'mı yıkayacağım. Yeni haber var mı diye soranlarınız vardır. Yeni haberimiz daha bugün yok. Yarın olacak inşallah. Aynı durumu aynıymış. Çocuğumun aynıymış durumu. İyiymiş yani, şu anda iyiymiş yani durumu. Öyle yani. Ben şuraya bir sildireyim hemen, yemeğimin altında azıcık yakayım. Kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Sade kuru fasulye yaptım çocuklara. Burada makarnamı getireyim. Makarnam var biliyorsunuz dünden. Yemeğimiz bitti. Bir makarna kaldı. Onu da ısıtayım yanına. Hemen makarnayı da koyayım, ısınsın. Çocukların karnını doyurayım. Ocağa koyayım bunu da, şimdi birazdan çay demlerim. Hemen Çiko'yu yıkadım işte. Ondan sonra kendim duşa girdim. Banyoyu yıkattırdım. Ondan sonra kendim yıkandım, duş aldım. İyi oldu. Şunlar da makineye girecek şimdi bulaşıklarla beraber. Allah sen büyüksün ya Rabbim, çok şükür. Makarnam da şey olsun, ondan da koyayım. Şöyle ha. Şuraya bir sildireyim. Makinemi daha boşaltamadım. Bunu akşamdan akşama atıyorum arkadaşlar. Daha boşalmadı. Birazdan onu boşaltacağım şimdi. Yemeğimizi yiyelim de. Çıkanlarla beraber şurada birkaç bardak var. Onları da koyuverim yani. Şimdi ben marul getireyim. Şöyle bir kuru yeşil soğan getireyim. İştahımız açılsın biraz. Ay ay.
Yeşil, yeşil biber çıkardım. Şöyle soğan getirdim. Azıcık beri alayım sizi. Hem konuşalım hem de şey yapalım. Arkadaşlar, bizim hastalığımızdan çok dalga geçen oldu. Allah'ım büyük. Rabbim o kadar büyük ki anlatamam size. Yani yapan kendine yapıyor ama Allah yine de onlara da göstermesin yani derim. Göstermesin Rabbim derim. Yani geçen akşam, dün akşam canlı yaptım. Canlıda işte gelen paralardan için dilenci diyen de oldu, şey diyen de oluyor. Başka kanallarda yazıyorlar. Yazsınlar. Allah herkesin kalbine göre versin diyorum. Bak ilenmiyorum, kalbine göre versin. Nasıl düşünüyorsa Rabbim ona göre versin. Ben dilenci olmam ama onlar dilenci olur. Allah öyle kararlar, öyle olur. Yakasına yapıştırır. Ben değilim dilenci çok şükür. Çok şükür. İçinden gelen atıyor yani. Bu bugün değil ki ne yani. Her zaman geliyor bana. Kaç kişiler attı. Allah razı olsun yerden göğe kadar. Allah razı olsun binlerce, bir kere değil. Yarın bir gün benim de elimde oldu mu ben de başkalarına atarım. Niye atmayayım? Ben de atarım. Sıralan bunlar. Yaptığı canlı da ben de atarım. Ama yani adi insan çok. Ben deyivereyim arkadaş. İyi oldukça ben iyi oldukça tepeme çıktılar benim. Anlayın yani. Ben iyi olmaya çalıştıkça tepeme çıkıldı. Çıksınlar. İnşallah bir gün kakılırlar yere de Rabbim verir onlara da cezasını da ben de kurtulurum. Ya bir kanal açtım. Allah'ım var, tepeme binmedik insan kalmadı. Allah'ım geri durun artık benden ya. Durun, gelmeyin üstüme ya. Gelmeyin ya. Benim acım kendime yetiyor zaten. Siz ne biçim insansınız ya? Uğraşmak istemiyorum kimseyle. Kaç günlerdir kimseyi anmıyorum. Kimse için bir şey demiyorum. Yani uğraşma... Ay biberler de karıştı. Uğraşmak istemiyorum ya. Ne biçim cins insanmışsınız siz ya. Bir tanesi de gelmiş. Sen diyor başkasının diyor hesabından diyor canlı açıyorsun diyor. Bak dikkatli dinleyin. Hamide mi? Kuş, Hamide Kuş diye birisi gelmiş. Sen diyor başkasının hesabından diyor parayı çekiyorsun işte şey açıyorsun. Yani canlı açıyorsun, video yüklüyorsun ya diyor. Ceza olduğunu bilmiyor musun? Sana nasıl kim niye izin verdiler sana böyle diyor. Ya sen salak mısın? Ben mi şeyim? Salak salak konuşma da hadi kızım. Kendi işine bak, benimle uğraşma. Ben sana karşılık yazdım. Ben kendi hesabımda kendi üzerime gelen kazancımı kendim çekiyorum ben. Kendi ismime çekiyorum. Anladın mı? Eşimin üstünde bile değil. Kendi üstümde hepsi. Saçma saçma konuşup da beni de delirtmeye çalışma. Nereden ne yani ne biçim pisliklerle geleceğinizi sapıttınız artık yani. Geri durun ya, geri durun. Geri basın benden.
Uğraşmayın. Kanalım ileri gitsin diyerekten uğraşıyorum, çaba gösteriyorum. Kazanmaya çalıştıkça siz böyle üstüme üstüme geliyorsunuz ya. Bıkmıyorum ben. Ben bu yola devam. Ben bu yola devam ediyorum. Yırtının oradan. Hiç umuruma da gitmiyor. Ya yeterin artık. Uslanın ya. Yeterin. Benden uğraşmaya bırakın ya. Sizin derdiniz ne benden ya? Benim kimseden derdim yok ya. Ne edepsizlik böyle bu ya arkadaşlar ya. Şu fasulyeyi söndüreyim. Tamam. Makarnam da olmuş. Ay, elimden şey gitti, soğan. O da ısındı, tamam. Marulu da çıkarayım şuradan. Yeşil soğan çıkarayım, çok severim. İştahımız açılsın bari birazcık hani. Ne kelimeler geldi ya. Hiç sizin başınıza gelmiyor mu? Hastalık olsun, bir başka bir şey olsun, gelmiyor mu arkadaşlar? Siz ne biçim edepsiz bir insanmışsınız. Kimin ne olduğunu bu şeyde öğrendim ben, öğrendim. Öğrendim. İyiyi de kötüyü de daha çok öğrendim ben. Rabbim var ya, benimle uğraşanın bin katlısını versin diyeceğim, geçeceğim. Anladınız mı? Benimle uğraşanın. Benimle uğraşmayın. Ha, kimseye de ilenmek istemiyorum. İlencim geçiyor çünkü. İlenmem zaten. Öyle huyum yoktur benim. İlenmem. Rabbim bilir, verir cezasını. Kız bir canlı yapıyorum, burnumdan getiriyorlar. Ha şey, sana ne oluyor Reyhan? Reyhan, sen benimle niye uğraşıyorsun? Senden benim alıp veremediğim ne? Bunu söyle bana. Kız arkadaşlar dün geldi ya, en son canlıyı kapatıyorduk da hani. En son canlıyı kapatıyorduk. Geldi ya oraya birisi. Dedi ya, Kuzey'le Hifa niye gelmiyor dedi. Ondan sonra sen milleti birbirine koymaya mı çalışıyor? He? Ben de yok onlar burada dedim. Öyle dedim, sonra şey yaptı. Ne onun adı, geri gitti. Hemen öbür kanala geçti. Kuzeylan kanalına geçti. Ondan sonra orada diyor ki hemen diyor başka hesaptan girdim diyor. Böyle konuşur o. Başka hesaptan girdim diyor. Hemen diyor Hatice'ye sordum diyor. Embeni oldu diyor. Niye embeni olacağım ya? Niye olacağım? Niye olacağım? Ben kimseyi kovlamadım, etmedim, git demedim. Ben dedikodu istemiyorum dedim. Onlar da çekti, o tarafa geçti. Yok bir şey. Aramda hiçbir şey yok. Kavgam yok, dövüşüm yok, küfürüm yok benim. He? Ben zarar görmedim, iyilik gördüm dedim. Allah razı olsun dedim. Geçtim, bitti. Ben uzatmıyorum, sana ne oluyor? Ha yine ortalık karıştırmaya geldin değil mi? Acaba diyor nasıl yapabilirim, nasıl karıştırabilirim, ne yaparım diye yırtınıyorsun oradan. Saygısız. Millet kurtulduğunu senden çıktığında.
Utanmazlık ya, bu böyle olmaz ya. Gelmiş oraya da bir de öbür tarafa gidiyor da utanmıyor musun sen kız? Kız Allah korkusu yok mu sende? Aa, sen bana öyle deyince ben ne olmuşum yani, mor mu oldum? Sen oldun mor. Şu anda söylüyorum, sen ol mor. Herkes anlasın senin ne pislik olduğunu işte. Hadi kızım hadi, ben kimseyle uğraşıp da kimseyle kavga etmek istemiyorum. Alem işine gaydına baksın, yoluna gitsin. Hiç benim kimsenin ne kazancında, ne gelirinde, ne giderinde. Şurada bulaşıklarım var ya, çıkaracağım arkadaşlar. Görürseniz görün. Birazdan makineye gidecek bunlar. Makinem boşaldı mı hemen makineye gidecek. Çünkü su birikintisi olacak burada yoksa. Bardaklar var zaten. Abi tava, yumurta kırdık ya, tava var. Şöyle çıkarayım. Allah. Ben iyimi de gösteriyorum, kötümü de. Kimse gibi ben gizli gizli iş yapmıyorum. Pislikleri tek o tarafa yığıp da. Şimdi bunları alayım da dolabın altına mı sokayım? Ne yapayım? Ama 3-5 tane bardak. Tamam işte bunları çıkardım buraya. Şimdi birazdan yemeğe yedik mi makineyi boşaltırım. Ondan sonra işime devam ederim. Dediğim gibi bunlar bitmedi ya, bitmedi ya. Bitin artık ya. İstemiyorum ben. Benim derdim kendime yetiyor. Bu da geçecek Allah'ın izniyle. Bir başına gelen başında kalmıyor. Geçiyor sırana. O başka yere atlıyor sonra. Allah kimsenin başına vermesin. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. Ya ben artık sesimi çıkarmıyorum diyerekten bu kadar insan üstüne gelinmez yani. Günaydın. Kalktın mı bebeğim sen?
Evet.
Kalktın mı?
Evet.
Yeldam. Güzel kızım. Azıcık ikindiden sonra yatıverdi Yelda. Böyle yani arkadaşlar. Ben bıktım. Bir şey demiyorum başka. Ne pislikleri varsa onu görsünler, benimle uğraşmasın kimse. Herkes işine yoluna baksın. Ben benim başımıza, yarın onların başına. Heh yavrum. Öyle o ben bana gelmez diye hiç düşünmeyeceksin böyle şeyleri. Alası geliyor valla. Allah beterinden korusun. Rabbim beterinden korusun. Önemli olan güçlü olmak. Çok, Allah'ıma çok şükür güçlüyüm. Çoluğumdan çocuğumdan. Yani otur anneciğim gel.
Hayır.
Otur gel.
Ben yemem.
Yenmez mi ya? Yemek yiyeceğiz.
Ben yemem.
Sedef yoğurdu getir kızım hadi. Dolapta yoğurt var, getir anneciğim.
Evet.
Hadi gel sen de Yelda, yiyelim anne. Bak Yelda'm kuru fasulye yesin dedim. Ekmeğini bansın dedim. Bak sulu sulu yaptım bak. Bak.
10 bin lira mı?
Hadi gel.
Aferin kızıma, otur anneciğim sen. Aferin çocuğuma.
Ay.
Aferin kızım. Otur anneciğim sen. Saçın mı? Dur ben şu yemeğimizi de koyayım öyle. Kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Sulu sulu yesin çoluk çocuk dedim. Değil mi kızım?
Evet.
Dur anneciğim saçını toplayayım. Birazdan zaten duş aldıracağım Yelda'mı. Pijamalarını giydireceğim ondan sonra, değil mi anneciğim?
Ne?
Pijamalar.
Hayır, benim ya.
Ha giyeyim mi giydireyim?
Öf, çok Evet.
Ha üfü yapacağım. Tamam. Ben doğum günü gelmiş yine haberimiz yok. Doğum günün mü senin bugün?
Evet.
Aa, niye söylemiyorsun daha önce? Burcu ablan kızı var. Duydun mu? Onun da doğum günüymüş bugün.
Evet. Evet, benim.
Biliyor muydun?
Evet.
Aa, biliyormuş Yelda. Gördünüz mü? Kutladın mı doğum gününü?
Yok,
Ha uyuyakalmış.
Evet.
Ah ah. Ah Yelda şöyle gel anneciğim, az kaptırayım ben.
Evet.
Ha, dur. Ha, tamam. Tamam. Yoğurdu da getireyim ben. İnşallah akşama da arkadaşlar yufkam var. Kuru yufkam da var yukarıda. Normal yufkam da var. Şimdi güzel bir börek de yapacağım. Gece gündüz şuraya koyayım da çoluk çocuk gelirken giderken yesinler yani. Öyle düşündüm. Bizim yemeğimiz bu kadar bugünlük arkadaşlar. Yoğurdum var, onu da çıkarayım. Makarnaya falan koyarlar. Ondan sonra yeşillik çıkardım. Limon getireyim üstüne. Yok yok halam yok. Gelin. Yeğenim de burada, Allah razı olsun. O da alınacak bir şey var mı diye sorup duruyor yavrum. Yok halam, gelin hadi. Çocuklar karınlarını doyursunlar arkadaşlar. İnşallah. Bugünlük de bu kadar olsun. Kimse benimle uğraşmasın. Ben kimseyle uğraşmıyorum. Ben doğru yolda olduğumu hissediyorum. Ben kavgadan dövüşten yana değilim. Hep böyle iyilikten, güzellikten yanayım. Ben bak çoluğumdan, çocuğumdan, düşüncemden, kaygımdan, derdimden evimin içindeyim. Ben kimseye bak laf atmıyorum. Gittim yerde de kimseyle uğraşmıyorum. Gittim kanallarda da. Kimse de benimle uğraşmasın. Hiç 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 kimse benimle uğraşmasın. Artık yeter. Ben bu kadarını kaldıramam yani. Ama da yoluma devam. Yoluma devam ama takmam sizi yani. Takmam. Benimle uğraşanları da takmam. İstediğinizi yazın yani. Umuruma gitmez yani. Ben böyle arkadaşlar.
Herkes kendini bilsin. Kim ne dediğini, ne konuştuğunu da bilsin. Ağzına geleni konuşulmasın. Yani haddini bilsin millet. Sonra iyiye gitmez yani. Yani haddini bildiriverirler. Deyivereyim bu kadar, anlayan anlar yani. Haddini bildiren de çıkar yani Allah'ın izniyle. Bunu deyivereyim ben size. Yani çok hadsizlik yapanın haddini bildiren çıkar yani. Deyivereyim bunda. Bundan da bir şey çıkarın yani siz. İnşallah. Kötü yani kötüler için söylüyorum. Bize kötü yazanlar için, bizim için kötülük düşünenler için söylüyorum. Herkes işine baksın. Evine gelen kayıtlara baksın, ona baksın, buna baksın yani baksın yani. Bana bakmasın. Benim adımda konuşmasın kimse. Kimse benim adımda konuşmasın. Ben kimseyi konuşmuyorum bak. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hatice Yelda'yla kalın. <laughs> Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bunu da söyleyeyim. Bunu es geçmiyorum. Hepinizden Allah razı olsun ettiğiniz bütün dualar için. Dün canlımız da çok güzel oldu. Hepiniz benim için cansınız. Arkadaşsınız, dostsunuz. Yani böyle olduğunu biliyorum ben. Beni sevenim benim çokmuş yani. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Biz hepimiz, yani bana gelenlerin hepsi iyilikten yana. Hiç umurumda değil. Ben biliyorum zaten. Bizim kötülük, küfür bilmem ne ağzımızdan çıkmaz. İstemeyiz de konuşmayız da. Konuşan konuşsun. Hiç umuruma da gitmez. Yemek mi açık altı dedi? Yok. Şey, çaydanlık çızlıyormuş. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.